ENDONEZYA, İtalyan tasarımı uçak gemisine Bayraktar T B üç SİHA konuşlandırmak istiyor. Jakarta'daki savunma fuarında sergilenen model dikkat çekti. İtalyan gemi üreticisi Fincantieri ise ilgiyi doğruladı. Endonezya'nın ulusal savunma fuarı Indo Defense iki bin yirmi beşte sergilenen uçak gemisi modeli, ülkenin ilk kez böyle bir platform edinme yönündeki eğilimini ortaya koydu. Endonezya'nın yerli savunma firması Republikorp'un standında sergilenen model, dijital panoda Giuseppe Garibaldi olarak tanıtıldı ve güvertesinde Bayraktar T B üç SİHA'lar ile savaş uçağı modelleri yer aldı. İtalyan gemi üreticisi Fincantieri'nin donanma satışları direktörü Mauro Mancini, Naval News'a verdiği demeçte ENDONEZYA donanmasının Giuseppe Garibaldi uçak gemisine ilgi gösterdiğini doğruladı. Mancini'ye göre konu iki ülke arasında devlet düzeyinde görüşülüyor. Ancak henüz resmi bir satın alma kararı alınmış değil. Mancini geminin sabit kanatlı uçaklar, helikopterler, SİHA'lar ve amfibi uçakları konuşlandırma kapasitesine sahip olduğunu, ayrıca iki bin on Haiti depremi sonrası insani yardım görevlerinde etkin rol aldığını vurguladı. Fincantieri'ye göre Garibaldi'nin operasyonel ömrü on beş ila yirmi yıl daha sürebilir. Satın alma gerçekleşirse Endonezya'ya teslimattan önce gemi özel bir modernizasyondan geçirilecek. Republikorp'un sergilediği model adını İtalya'nın hafif uçak gemisinden almasına rağmen tasarımı bakımından gerçek Giuseppe Garibaldi'ye benzemiyor. Bu durum modelin sembolik bir konsept çalışması olduğunu gösteriyor. Modelde sergilenen Bayraktar T B üç SİHA'lar da ayrı bir dikkat çekti. Baykar yetkililerine göre ENDONEZYA altmış adet T B üç tedariki için ön anlaşma imzaladı. Bu paket hem kara konuşlu hem de deniz platformlarına entegre edilebilecek T B üç varyantlarını içeriyor. Baykar yetkilileri kara konuşlu T B üçün daha yüksek kalkış ağırlığı, daha fazla yakıt kapasitesi ve uzun havada kalış süresine sahip olduğunu belirtti.